Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere KPSS'ye artık başlamalıyız. Bugünden başlamalıyız artık. Ya da daha önceden başlayanlar varsa da devam ettirsinler. Ama şöyle 1-2 yıl boyunca çalışmış da artık bıkmış olanlar için aslında bir yandan video atmak istedim. Arkadaşlar KPSS'ye artık başlamalıyız. Çünkü şöyle bir durum var. Bende de bu durum oluşuyor. Hani diyorum ki konular artık oturmuş yerine. Birazcık da soru çözersem veya deneme çözersem hani hallederim diye düşünüyorum. Ama öyle değil. Ben bir deneme çözeyim dedim. Ve coğrafyadan normalde tam hiç fire vermeden hepsini doğru yapıyordum. Ama şu an sadece 10 doğru yapabiliyorum. Bu neden? Tekrar etmediğim için veya soru çözmediğim için. Arkadaşlar sizinle birlikte ben de hani tarihe çalışıyorum. Diğer işte eğitim bilimlerini çalışıyorum. Şöyle bir şey geliştirmiştim. Hani diyordum ki coğrafyayı biliyorum, vatandaşlığı biliyorum ya Türkçeyi biliyorum. Hani ben bunları yaparım. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Konu en azından hani video dinlemiyorsanız da konuları tekrar edin ve o konular hakkında tek tek soru çözün. Mesela örnek veriyorum, coğrafyadan bir konu çalıştın, tekrar ettin. Zaten o bilgi yerine oturmuşsa bir 10 dakika tekrar etsen onu, arkasından da bir 100 soru çözsen o konu yeniden yerine oturacaktır. Çünkü cidden akılda kalmıyor. Ben bir deneme yaptım ve kendime inanamadım. Normalde genel kültür kısmından en azından 52 nete yakın yapıyordum. Ama şu an cidden yerlerdeyim diyebilirim. Hani bu videoyu yayınlamak istedim çünkü hani son 2 ay kala, son 5 ay kala, son 4 ay kala yaparım demeyin. Şu andan başlayın bak. Zaman çok ama konular da çok. Ben şu an tarih ve matematiği ve eğitim bilimlerini bir arada götürmeye çalışıyorum. İşte ikinci dönem daha çok vatandaşlık, coğrafya ve Türkçe'ye çalışacağım. ÖABT'yi de birlikte götüreceğim. O 4 ders birlikte götüreceğim. Eğitim bilimleri benim biraz hani kötü değildi. Özellikle ölçme değerlendirme biraz sıkıntıydı. Daha çok matematik ağırlıklı çalışıyorum. Mesela matematik, tarih, işte gelişim ve ölçme. Hani eğitim bilimlerinin yanına bir tane sözel, bir tane sayısal, genel kültür, genel yeteneğin yanına bir tane sayısal, bir tane sözel şeklinde çalışıyorum. Size de bu şekilde daha yararlı olacaktır.
Tarih, bölümüm tarih ama yine onda da ben yavaş ilerliyorum. Her şey tam otursun yerine istiyorum. Çünkü ben mesleğe başladığımda hani her şeyi bilmek istiyorum. Yani tabii her tarih adına her şey tamı tamına bilinmez ama hani bölümüme hakim olmak istiyorum en azından. Şöyle bir şey var. ÖABT tarihi çalışacak olanlar için mesela örnek veriyorum, ben Ramazan Hoca'dan dinliyorum. Çok detaylı anlatıyor ve arada işte öğütler falan filanlar verebiliyor. Ben onları da hani kısıp mesela neredeyse 6 tane videosu var Türk İslam tarihi devletleri hakkında. Ben onu 20 dakika, tek bir video ve 20 dakikaya indirdim. Sadece ve sadece KPSS'ye dair bilgiler veriyorum. Yani hani kendimi tam hissetmek istiyorum. O yüzden şu an daha Türk İslam Devletleri'nin kültür ve medeniyetini ve sorular çözüyorum. Osmanlı Devleti'ne 2020'de geçmeyeceğim, 2021'de geçeceğim. Yani hani bildiğim konular deneme de çözüyorum kendi kendime. Ama konu anlamında yavaş yavaş ilerlemeye, sindire sindire gitmeye çalışıyorum. Çünkü ben geçen yıl şu hatayı yaptım. Bitirmeye çalıştım. Bitirmeye çalışmayın arkadaşlar. Öğrenmeye çalışın. Zaten bitiyor. Bir şekilde bitiyor. Çalıştığınızda zaten bitiyor. Ama öğrenmeye çalıştığınızda hem kalıcı oluyor hem de bir bakmışsınız ki bitmeye yakın olmuş yani. Ama bu aralar mesela bir deneme çözün. Öncelikle size söyleyeyim. Bir, deneme çözün. Hangi derslerde daha sıkıntı yaşıyorsunuz? Hangi derslerde cidden eksiksiniz? O dersten başlayın. Bir sayısal bir sözel şeklinde gidin. Bir sayısal bir sözel. O şekilde hem daha verim alırsınız hem öğrendiklerinizden memnun olursunuz. Kalıcı olur. Öyle ben bu şekilde böyle yapıyorum. İşte matematiğe, tarihe başladım. Eğitim bilimlerinden gelişimi ve ölçmeyi beraber götürüyorum. Umarım siz de başlamışsınızdır. Başlamadıysanız da bugünden başlayın mutlaka. Kpss adına söyleyeceğim. Mutlaka bir program hazırlayın. Mesela genel kültür, genel yetenek mesela örnek veriyorum. Matematikteki konuları yazın. Şu konu şu saat, şu zamanda bitecek, şu konu şöyle bitecek diye yazın. Türkçe konularını yazın. İyi olduğunuz konuları, kötü olduğunuz konuları yazın. Veya işte tarihte konuları, coğrafyada konuları veya vatandaşlık bütün konuları yazın. Hangi konularda daha kötüsünüz? Mesela önceden çalışanlar, artık her şeyi oturtmuş olanlar, bazı eksikleriniz vardır, eksiklikleriniz vardır. Hani hiç hiç yanlış yapmak istemiyorsanız bu şekilde giderseniz daha yararlı olacaktır.
İşte bütün konuları yazdınız, eksikliklerinizi çıkardınız ve planlarınızı da ona göre yaptınız. Ben kimseye bir plan sunamam. Kendi planımı sunabilirim. Ben kendi hayatıma göre yaptığım bir plandır o. Herkesin hayatı farklıdır. Herkes, bazıları çalışıyordur, bazıları çalışmıyordur, evdedir. Bazılarının çocuğu vardır, bazılarının çocuğu yoktur, bazılarının iki çocuğu vardır. Yani ben size bir program hazırlayamam. Bugün başlamalısın ve programını da hazırlayarak başlamalısın. Öyle başka söyleyeceğim. İşte denemeler çözün. Mesela ay sonlarında haftada 2 defa veya pardon ayda 2 defa, 2 haftaya bir denemeler çözün. Kendinizi analiz edin. Bu şekil bak, denemeler çözüp kendinizi analiz ettiğinizde hangi derslerde zayıfsınız onu daha çok iyi görüyorsunuz. Şimdi ben size şöyle bir şey söyledim. Konuları yazın, eksikliklerinizi çıkarın dedim. Ondan sonra deneme yapın. Denemede de eksikliklerinizi tespit edin. Ondan sonra bir program hazırlayıp başlayın artık çalışmaya. Ondan sonra zaten hani gün be gün haftalık program yapmaya çalışın. O daha iyi oluyor. Hani değiştirmemeye çalışın programınızı. Çünkü daha kolay olur sizin için. Hani ne yapacağınızı bilirsiniz. Çünkü ne yapacağınızı bilmediğinizi, ya ne yapacağınızı bilmediğinizi bırakıyorsunuz. Ya bugün de çalışmasam ne olur ki diyorsunuz. Ama sen o programı hazırladığında ne oluyor? Diyorsun ki benim bir programım var, yapmam lazım. Ve o programı yerine getirdiğinde, gerçekleştirdiğinde o kadar mutlu oluyorsun ve o kadar zevk alıyorsun ki. Arkadaşım, değerli arkadaşım, çalışmaya başlamalısın artık. Ve eksikliklerini tespit ederek başlamalısın. Öyle. Yani şu anda söyleyeceklerim bu şekilde. İlerleyen zamanlarda da böyle deneyimlerimi söyleyeceğim. Umarım yararlı olur. Bu şekilde devam edin. Siz de hatta yorumlara yazın. 2021 bizim yılımız olsun. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.